Günaydın beyler.
Abla hoş geldin. Ne istedin abla?
Ben alırım. Sen işine bak. İnsan mahalleye gelince herkesi tanımak istiyor. Halil için palavracı diyorlar, doğru mu?
Evet hanımefendiciğim.
İt oğlu ittir.
Ya, söylenenler doğru demek.
Evet hanımefendiciğim.
Siz bilirsiniz. Çok da zengin bir kızı varmış, öyle mi?
Evet hanımefendiciğim.
Var ya, hem de öyle iyi bir kız ki.
Ya, iyi. Şunları eve kadar getir ver bakkal efendiciğim.
Emrin olur abla.
Senin adın ne?
Evet hanımefendiciğim.
Aha, adın evet mi?
Yani Süleyman hanımefendiciğim.
Süleyman çok tatlı, hoş, şekersin. Ama biraz kilo versen çok daha çekici bir erkek olacaksın. Böyle kilolu hiç hoş değil canım. Hmm, hadi Allah'a ısmarladık.
Benim rejime başlamam gerek. Ah!